bin dokuz yüz altmış yedi yılında Samsun Ladik'te doğdu. İlk, orta ve lise öğrenimini Ladik'te tamamladı. Üniversite eğitimini ise bin dokuz yüz doksan iki yılında Trabzon'da tamamladı. Liseyi Ladik İmam Hatip Lisesi'nde, üniversiteyi ise Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji bölümünde bitirdi. bin dokuz yüz doksan üç yılında sınıf öğretmeni olarak başladığı öğretmenlik görevine iki bin bir yılından itibaren biyoloji öğretmeni olarak devam etmektedir. Halen Tokat Zile'de Sakarya Anadolu Lisesi'nde biyoloji öğretmeni olarak aktif görevini yürütmektedir. Evli ve üçü hayatta dört çocuk babasıdır.
Herkese tekrardan merhabalar. Üç Kafa Tek Ses kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanım, yanımda Hayati Yaman hocam var. Hayati Yaman hocamın yeni ilk defa bir eseri çıktı. Sen de Anlarsın. Şimdi onun hakkında kendi görüşlerini dinleyeceğiz. Bunu bu eseri yazma amacı neymiş? Yani bize ne tür katkılar sağlayacak? Buyurun kendisinden dinleyelim.
Teşekkür ederim.
Hocam tekrar hayırlı olsun yeni eseriniz.
Allah razı olsun, sağ olasın. Eserimiz diyelim. Biz birlikte bu projeyi başlatırken de zaten karar almıştık.
Evet.
E, blog çalışmalarının yanında ikinci bir projemiz de kitap yazma çalışmasıydı. Onun e, keyfini, mutluluğunu ve huzurunu yaşıyorum. Bugün inşallah onun e, gerçekten bir evladım kadar sevindiğimi düşünüyorum. Bir eserin öyle insanda duygu oluşturduğuna şahit oldum. Amacım da yani genellikle pek çok mesajlar alıyordum öğrencilerimden.
Hı hı.
İşte hocam ne kitapları okuyorsunuz, biz ne okuyalım falan gibi böyle. Veya işte e, benim referans olarak da böyle vahiy eksenli konuşmalarımdan çok etkilendikleri için biz de ne nasıl okuyalım falan gibi. Ben de zaten ne okuyalım diyen bir insana kesinlikle şunu oku ya da şunu okuma gibi böyle e, bir e, kalıplaşmış bir ifadeyle onların önünü açmak ya da kesmek gibi bir niyette olmadığım için siz önce ne okumanız gerektiğini iyi bilin anlamında bir profil çizerek e, kitabımızı tanıtarak onunla beraber başlasın, ondan sonra ne okursa okusun diye bir proje geliştirmiş oldum.
Evet.
Dolayısıyla o e, açıdan yaklaşırsak İnşallah ondan sonra zaten hakikaten ne okurlarsa okusun. Hatta birisi onlara ya da sizlere şunu okuma diyorsa inadına onu okuyun diyorum ben. Çünkü onun oradan e, çıkarlarını gerçekten işte e, engelleyebilecek veya sizin üzerinizde tahakküm altına alabilecek bir takım ön e, sezilerini yıkmış olacaksınız. Benim asla öyle bir uygulamam yok. O nedenle ilk adımımızı doğru atalım diye düşünüyorum. Kitabımızı tanımak adına Sen de Anlarsın başlığıyla bu kitabı Kur'an'dan tanıtan e, ayetler ışığında sizlerle buluşturmuş oldum. Teşekkür ediyorum bu vesileyle bana tanıtım imkanı sağladığın için.
Ben de teşekkür ederim. Ne mutlu Kur'an'ın yolundan gidenlere diyelim hocam o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hayırlı olsun bu vesileyle.
Hayırlı olsun diyelim.